Herkese merhaba arkadaşlar, Vezir Bey kanalına hoş geldiniz, sefa getirdiniz. En çok sevdiğim seri olan takipçimin hesabını fullledim. Yani benim izleyicilerim, beni seven insanların hesabını fullleyince gerçekten çok mutlu oluyorum. Artık premium sandık geldiğine göre beş günde bir takipçimin hesabını fullledim videosu kanala gelecek arkadaşlar. beş bin like'da yeni takipçinin hesabını fullleyeceğim. beş bin like'ınızı atın, kanala abone olun. Efendim iki yüz elli bine gidiyoruz. Buradan da Kodoshop'a çok teşekkür ederim. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen gidiyoruz. Ar-, Flex bir arkadaşımıza hemen U C'sini yüklüyoruz efendim. Şöyle Kodoshop'tan gelen U C'yi hesabına yükleni ve ilk kez hesap U C görmüş oldu. altmış altı altı yüz altmış U C şu anda hesabına yükledik. Daha önce hiç Royal Pass açılmadı. Royal Pass'i hemen bir yükseltiyorum. Hayırlı uğurlu olsun güzel kardeşim. Şuradan bir tane kadın kıyafetimizi alalım. Şuradan da U C'mizi seçelim. Bir altmış U C kaldı. Onu bir harcayacağız. Ay, oy, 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 oy. Bunların hepsini kullanacağız abi. Bunların hepsini kullanacağız. Şuradan bir bütün görevlerimizi toplayalım. Oy, abi çocuk bütün görevlerini yapmış ya. bin beş yüz altmış üç level oldu. Bütün U C'leri topla abi buradan.
Bütün U C oy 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 maşallah maşallah. Hesap şu anda bile şokemelli olmaya başladı. Başka yapabileceğimiz bir şey var mı? Yok, tamam. Buradan çıktık. Hemen çantaya gelelim. Şuradan bir şunu kullanalım efendim. Hemen şunu bir kullanalım. Oy altmış beş yaptık abi. Bunları da alalım. Evet, Royal Pass'te altmışa kadar geldik. Sandıkları harcadığımız zaman da yüze doğru yaklaşacağımızı tahmin ediyorum. seksen tane malzeme sandığımız var. Ee, buradakileri de birleştirelim abi. Ben iki tane de klasik buradan geldi. Ee, şuradan bir tane daha malzeme geldi bizlere. Güzel. seksen sekiz tane klasiğimiz var. otuz altı tane de premiumumuz var. Neler istiyoruz abi? Güzel bir kıyafet, güzel bir silah, bir tane de araba deseni istiyoruz. Bugünkü istediklerimiz bunlar. Hemen hızlıca lafı uzatmadan başlayalım abi. Şu geç kaldıralım. Şöyle direkt onlumuzu vuralım. Vur abi. Buradan belki hayatımda ilk kez bu hesap için, bu güzel kardeşim için aylardır bekleyen, aylardır bu oyunu severek oynayan ve e, insanlar tarafından böyle ezilen, dalga geçilen bir... Aa, yani, <laughs> olmadı. Geç abi, geç abi, geç abi. Bu kardeşimizin uğruna bu hesabı fulluyoruz abi. Bu hesaba inanıyorum ki çok güzel şeyler çıkacak. Hadi koçum. Geç abi. Ya şunlar çok önemli. Bakın bunlar bizim için çok önemli. Ben buraya birazcık geç yapacağım. Hmm, bir tane daha vuralım. Hmm. Olaylar bir tık kötüye doğru gidiyor arkadaşlar ama ben buradan güzel bir şey alacağıma inanıyorum. Yani bu kardeşimizin uğruna güzel bir şey verecek bu oyun ya. Vermen lazım. Bak vermen lazım. Bu çocuk bu oyunu severek oynuyor. Aylardır oynuyor ve hesabı bomboş. Ver bize güzel bir şey. Ah be, şunu bir kalıcı verseydi var ya. Ah, gene vermedi. Vur bir onlu daha. Vur bir onu daha. Alacağız abi. Buradan bir kalıcı bir şey ver bize. İlk kez şuradan. Bakın hiçbir videoda belki bu kadarcık kalıcı bir şey istememiştim. Ama bir ver. Ama bir ver artık. Gene vermedi. Son onluyu vuruyorum abi. Şöyle son onluyu da vuralım. Hadi evladım. Arkadaşlar buradan kalıcı bir bok çıkmıyor ya. Siz de bu arada efendim iki yüz elli bine gidiyoruz. Bir abonelerimiz olalım. Şöyle şurayı açalım. Belki bir çanta düşürürüz. Hadi bir... Yes be, güzel. En azından tavamızı aldık. Güzel bir tava deseni aldık. Yani biz onun yerini tutmaz ama en azından tava desenimizi aldık. Buradan çok e, üzgün ayrılmadım. En azından elimizi boş yollamadı. Yani saçma sapan bir şey de verebildi. İki tane daha geldi. Çok güzel. Oy, buradan da aldıklarımız var. Şöyle premiumlarımız. Çok güzel. Çok güzel. Buraya geçelim abi. Daha büyük ihtimalle alacağımız bir sürü şey var. Efendim ben şimdi izninizle şöyle yavaştan bir doksan tane olmuş. doksan tane olmuş. Aslında devam etseydik yüzleyebilirdik burayı. Birazcık böyle tekli devam edeceğim. Sonra onlu vuracağız bildiğiniz gibi. Daha premium'da garantilerimiz var. Premium'a çok fazla güveniyorum. Premium'dan gerçekten bu çocuğun şansına güveniyorum abi ben. Hadi evladım. Şöyle birazcık geç yapacağım. Aa, geç tıklayamadım. Arkadaşlar bu açacağım beş tane sandık. Şu anda abone olup like atanlara gelsin. iki yüz elli bin olacağız. Hadi evladım. Haydi koçum, hadi oğlum. Hadi bir. Hadi bir.
Vermedi. Çünkü neden vermedi arkadaşlar? Abone olmadınız. Abone olmadığınız için vermiyor. Abone olsaydınız verirdi. Abone olmadığınız için vermiyor. Ama ben inanıyorum. Ben inanıyorum. Bu çocuğun, bu çocuğun şerefine abone olup like'ınızı atacaksınız efendim. Şöyle geçelim. Şöyle şunu da geç abi. Ah be, bir umutlandırdı bizi. Şöyle birazcık tekli devam edeceğim. İlk garantiyi tekliden alacağım. Kaç tane olduğuna dair bir fikrim yok. Hop. Bunu da geçelim. Bak kötü başladık, bence iyi gideceğiz. Yani başlangıç kötü oldu. beş tane kalmış. Bir beş tane daha açalım. Kötü başlangıçlar daima bilirsiniz ki iyi devam eder arkadaşlar. İyi devam edeceğiz. yedi oldu. üç tane. İlk garantiden çok güzel bir şey bekliyorum. Bak hiçbir şey vermedi. Hiçbir şey vermedi. İlk garantiden güzel bir şey bekliyorum ve sonuncu. Ve bu garanti ödülümüz. Hadi evladım güzel bir şey ver. Hadi güzel bir şey. Anana. Bu ne oğlum ya? Yani garantiye güvendi. Garantiden de bok verdi ya. Ya emin yani söyleyecek bir şey bulamıyorum abi. Biz buradan devam ediyoruz. Biz premium'dan devam edelim. Şeyden, klasikten devam edelim. Premium'a döneceğiz abi. Hadi evladım güzel bir şey ver. Hiçbir şey vermedi. Bir onlu daha vuruyorum abi. Bir onlu daha vuruyorum. Alacağız abi. Buradan güzel bir şey almamız lazım bak. Geç abi onu. Hadi güzel bir şey ver artık. Geç onu da. Oy, durum bayağı bir kötüye gitti şu anda. Uzun zamandır yaptığım en kötü kutu açılım videosu olabilir. Yani şu ana kadar hiçbir şey düşüremedik. Gerçekten yaklaşık yüz taneden fazla sandık harcadık ve hiçbir şey düşüremedik. Yani ben premium'dan bence ikinciden düzgün bir şey alırız abi. Yani premium bence ikinciden düzgün bir şey verir abi. Yani bundan da kötü bir şey vermez diye umut ediyorum. Sevinemedim. Pek sevinemedim abi. Pek sevinemedim. Yani bir onlu daha vurup buradan bir garantimi daha alacağım abi ben. Çünkü gerçekten kötü gidiyoruz. Bu çocuğa düzgün bir şey ver artık. Güzel. Garanti olmamasına rağmen el bombasını aldık. Güzel kaskı da aldık. Hadi koçum. Çok güzel tavayı da aldık. Hadi evladım. Yes be. Güzel güzel. Oh. İçim rahatladı abi. Hem bomba hem kask hem tava hem baston şeker. Çok güzel. Yani dedim ki bir anda video boka sarıyor. Yani bir anda dedim ki gerçekten boka sarıyoruz dedik ama gerçekten şu anda toparladık. Yani şu anda durumu toparladık efendim. Tek onlu da e, aldık e, ve sonuncuyu da aldık herhalde. Şöyle şunları alalım. Bu çanta tabii ki de daha güzel. Şöyle hemen bir premium'a geri dönelim. Premium sandığa. Yani ben inanıyorum ki bu sekiz taneden de bir şey çıkar bu çocuğa. Ah be. Hadi koçum. yedi tane kaldı. Premium. Ya premium şansı vardır bize. Son beş kaldı. Hadi güldürelim. Hadi bir güldürelim. Bak. Kötü başladık. Kötü başladık. Bak kötü başladık. Kötü başladık ama iyi devam edelim. Son üç tane kaldı. Hadi evladım. Hadi be. Ya P U B G şu çocuk herhalde oyunu oyundaki en çok seven insan olabilir. Güldür şu kardeşimizin yüzünü ya.
Lanet olsun. Lanet olsun. İstediklerimizi alamadık. Şuradan bir araba deseni istiyordum. Bir de M yirmi dört veya bir kıyafet istiyordum ama şu kafalığı aldık. Tavayı aldık. S on ikiyi aldık. Şu bombayı aldık. Şunu aldık. Bunu aldık ama yani şunlardan alsaydık güzel oldu. S on iki kaldı, güzel gitti bu arada. Şimdi klasiğe dönelim, altmış tane kaldı. Bir on tane tekli devam edeceğim. Şöyle. Rey Mysterio şarkısı, şapkası kadar kafana taş düşsün ya. Şu Rey Mysterio şarkısı oyunun en boktan şeyi olabilir arkadaşlar. Hadi evladım. Efendim bu videoların daima amacını söylüyorum. Sandık açılımı değil, Royal Pass almak. Sizlere Royal Pass almak. Benim her zamanki dediğim şey, emek yoksa ekmek yok arkadaşlar. Emek vereceksiniz. Sandıklarınızı biriktirin ki biz size Royal Pass alalım. Çünkü tanesi yetmiş beş lira şu anda. Güzel. En azından bir tane daha setimiz çıktı. Ee, ve herkese yetiştiremiyoruz. Yani bir, bir tık güzelleşmeye başladı. Ya çocuğu da çok seveni varmış. Hiç durmadan davet geliyor. Hadi koçum. Ya artık bir yerden musibet ödülünü falan alak da fazla bir sandık mandık gelsin bari. Bu nedir arkadaş ya? Bu nedir kardeşim ya? Kardeşim bu nedir ya? Ver bana. Ver bana onudan. Ver güzel bir şey. Ver elimiz boş gitmesin. Güzel. Bomba deseni aldık en azından bir tane. Hiç bok vermedi. Yani bugün full bombadan gidiyoruz. Bugünkü düşürdüğümüz üçüncü bomba deseni herhalde bu. Yes be! Güzel. Kar doksan sekiz. Rahat sıçam. Bir onlu daha vur. Vur bir onluyu daha. Vur bir onluyu daha. Bak musibet gelecek artık. Hadi. Sıçam tükürem. Ay. Oy güzel. Eee. Ee, şu güzel oldu. Q B S deseni en azından güzel oldu. Silah deseni istiyorduk hesabımıza çünkü. Şöyle U C'yi alalım efendim. Şöyle şuraya geçelim. Kalanlar ne var abi? Ne kal neyimiz kaldı? Bir, bir şapkamızı önümüze koyup düşünmemiz lazım. Şunları bir parçalayalım. Arkadaşlar bu kutu açılımı kötü gittiği için bu kardeşimize bir sürpriz yapmak istiyorum. on bin like gelirse bu kardeşimize çok güzel bir sürpriz yapacağım. on bin like'ını istiyorum. on bin like bu videoya gelsin. Bu kardeşimize çok güzel bir sürpriz yapacağım. Haberiniz olsun. Eğer sürpriz yapılmasını istiyorsanız efendim like'larınızı yapıştırın. Şurada iki tane şey varmış. Bunlar neymiş abi, açalım bakalım. He, popülerlik veriyormuş. Okey. Ee, kullanabileceğiniz yirmi tane premium şey klasiğimiz kalmış abi. Bunları tekli devam edeceğim. Bunları tekli devam edeceğim çünkü onludan bir bok çıkmıyor farkındaysanız. Ben bugüne kadar en azından bir setimiz çıktı. Onludan bir bok çıkmıyor çünkü. Bugüne kadar ne güzel düşürdüysem hep tekliden düşürdüm klasikten. Umarım tekrar düşürürüz efendim. Hadi koçum. Hadi evladım. Üzme bizi be. Üzme bizi be. Yani bu hesabın premiumla yani R P sandığı da fullenmesini istemiyordum ama Royal Pass de fullenmiş oldu. Sandıklardan pek bir şey düşüremedik. Hadi koçum.
Bu şanssızlığımı atmam lazım. Bu şanssızlığımı atmam lazım. Abi bu böyle olmaz. Bu şanssızlık böyle atılmaz. Ay hadi ama. Hadi ama. Ama abi olmaz ki bu kadar da ya. Abi bu çocuk ne kadar şanssızmış ya. Ya bugüne kadar bakın bu serinin on yedinci veya on sekizinci videosu oldu herhalde. on yedi veya on sekizinci video. Abi en kötü açılımlardan bir tanesi olabilir. İlk videoyu saymıyorum. İlki çok kötüydü gerçekten. Hiçbir şey çıkartamamıştık ama bu herhalde ondan sonraki en kötü olandır. Yani bu kardeşimize sadece Royal Pass vermiş oldum. Herhalde üzüldüm bir tık da. Efendim yani sonraki sandığımız şöyle. Hadi bir buz diyarı. Hadi bir evladım. Hadi be evladım. Yok, hiçbir şey vermedi abi. Gerçekten herhalde bugüne kadarki açtığımız en kötü açılım olabilir. Siz de yorumlara yazın arkadaşlar ama bu çocuğa güzel bir sürpriz yapmak istiyorum. Bu video izlensin. Videonun geliri ne kadar olursa, üç yüz lira olursa üç yüz liralık U C yükleyeceğim bu hesaba. Haberiniz olsun. Lütfen arkadaşlar like'ınızı atın, yorumunuzu atın ki video daha fazla izlensin, daha fazla kazansın. Daha fazla bu kardeşimize desteğimiz ol- olsun. İyi, on tane de buradan sandığımız geldi musibetten. Şöyle musibetten gelenleri de onlu açacağım. Şöyle onlu açacağım musibetten gelenleri de. Hadi evladım. Hadi be koçum. Ay sıçam. Ay sıçam. Haydi sıçam yani. Bok gibi de bu kadar da kötü verilmez yani. Herhalde yani bu kadar kötü açılım hiç görmedim ben daha önce efendim. Yani ne deseniz haklısınız. Çok kötü bir e, oldu açılım. Hemen bir eşyalarımızı dizelim. Ne düşürdük abi? Q B S'e bir tane silah deseni düşürdük. Elimize alalım. E, hafif makinelerden düşürdüğümüz bir şey var mı? Uzi'ye bunu Royal Pass'ten gelmişti zaten. E, kurmalılardan Kar doksan sekiz desenimizi takalım şöyle. E, tabanca desenimiz vardı. Onu geçelim. Daha yakın dövüşte güzel tava deseni düşürdük bu arada. Şöyle tava desenimizi takalım. Ee, sonra kıyafetlere gelelim abi. Kıyafetlerden ne düşürdük? Şunu zaten şeyden geldi. Buna bir de şu kafalığı takalım en azından şöyle. Hiç yoktan iyidir diye düşünüyorum. Şuradan da Kar doksan sekizimizi elimize alalım. Nerede? Ee, keskin nişancılardan şöyle bir elimize alalım. Efendim, video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu kardeşimize çok güzel bir sürpriz yapmak istiyorum. Yapabildiğim bu gerçekten çıkmadı. Yani herhalde bugüne kadar yaptığım en kötü kutu açılım videolarından bir tanesi oldu ama dediğim gibi bu videoya sağlam bir like istiyorum. Sırf bu kardeşimize biraz daha U C yükleyip bir şeyler açabilmek için. Bu arada günün ilkini çevirebiliriz herhalde. Çünkü e, altmış U C fazlaydı. Ben şuradan bir günün ilkini çevireceğim. Gider ayak belki. Yani şu ana kadar yüzümüzü güldürmedi ama yani şurada dursan, şurada dursan yani ölürsün değil mi? Efendim son on U C'de harcadık. E, zaten elli U C'si falan kaldı. Onu da harcamayalım hiç boşu boşuna. Ee, buradan bir efendim hesap sadece Royal Pass almış olduk. Gerçekten çıkardıklarımdan hiç memnun değilim. Ee, güzel bir sürpriz yapmak istiyorum kardeşime. Hepinizin like'ını bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere efendim. Bay bay.